Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ev yapımı ama dışarıdakileri aratmayacak çıtır çıtır lezzetli simitler yapacağız. Dışı çıtır çıtır ama içi yumuşacık olacak. Hemen yapımına başlayalım. Burada bir paket mayam var. Mayamı kabıma alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Ve 1,5 su bardağı suyum var. Suyumu katıyorum. Şeker eriyinceye kadar şöyle bir karıştırıyorum. Şekerim eridikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağım var. Sıvı yağımı katıyorum ve burada unum var. Unumu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş katıp karıştıracağım. Biraz sert bir hamur olması gerekiyor. İçerisine de bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, güzelce hamurumuzu yoğurdum. Toplam 4,5 su bardağı un kullandım. Biraz çok yumuşak olmayan bir hamur elde ettik bu şekilde. Şimdi bunun üzerine streç filmle örtüyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz 45 dakikadır mayalanıyor. Çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şöyle bakıyoruz. Harika oldu. Biraz havasını alıyorum ve bunu masamın üzerine alıyorum. Şöyle birazcık uzattıktan sonra bunu 8 eş parçaya böleceğim ben. Şimdi bir parçasını alıyorum ve bunu yuvarlıyorum. Bu şekilde kolaycacık bir beze haline getiriyoruz bunları. Bu şekilde. Şimdi ilk yaptığım bezeyi alıyorum. Bunu elimle yuvarlıyorum. Uzatıyorum daha doğrusu. Eşit olacak şekilde, eşit kalınlıkta olacak şekilde ben bunu şimdi uzatacağım. Ve şimdi şu iki uçlarını bir araya getiriyorum. Şu şekilde. Ve bir tarafı ileriye, diğer tarafı ben tarafı olacak şekilde şu şekilde yuvarlıyorum.
Ve şu uçlarını şöyle birleştiriyorum. Buradan çeviriyorum. Şöyle ucu aşağıda olacak şekilde 3 tane parmağım içeride şöyle ileri geri yapıyorum ki uçları birleşsin. Ve bu şekilde oluyor. Şimdi bir farklı teknikle deneyeceğim. Yine bezemi aldım ve bunu yuvarlıyorum. Uzatabildiğim kadar bunu uzatacağım. Ve baya bir uzadı. Şimdi bunu şu şekilde şöyle şekil oluşturuyorum. Bu bir ucunu alttan geçiriyorum. Diğer ucunu üstten alta doğru geçiriyorum. Tekrar bir kez daha bunu geçiriyorum. Bunu tekrar alttan geçiriyorum. Ve bu iki uçlarını birleştiriyorum. Evet. Bunu yağlı kağıt serili olan tepsime koyuyorum. Şimdi simitlerimizi pekmezli suya bulayacağız. Bir fincan suyumu katıyorum. İçerisine bir fincan pekmezimi katıyorum ve ikisini bir karıştırıyorum. Şimdi hazırladığımız simitleri şöyle alıyorum yağlı kağıttan ve hazırlamış olduğumuz pekmezli suyumuz var burada. Ve şöyle arkalı önlü her tarafını buluyorum ve bunu kavrulmuş olan susamlarım var burada. İçine atıyorum. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde buluyorum. Ve bunu tekrar tepsime alıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Alıyorum bunu. Pekmezli suyumuzun içine katıyorum. Buradan kavrulmuş olan susamların içine katıyorum. Ve bütün simitlerimi ben bu şekilde tamamlıyorum. Hazırladığımız simitlerin üzerini örtüyorum. Şöyle bir 20 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. 20 dakika mayalandırdığımız simitlerimizi önceden ısıttığımız fırın 200 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Simitlerimiz 20 dakikada piştiler. Altı, üstü çok güzel kızardılar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle iç dokusu da çok güzel. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.